Düzgün tohumdaki bezelye bitkisiyle yapılan çaprazlama sonucunda oluşan bir bezelyenin tohum şekli aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinin sonucunda verilen fenotipte bezelye oluşmaz? Fenotip dediğimiz dış görünüş olacak. Şimdi bana verilen çaprazlamaya baktığımda iki tane düzgün tohumludan bir tane buruşuk tohumlu bezelyeler elde edilmiş görünüyor. O zaman biz şunu söyleriz. İki aynı dış görünüşten bir tane farklı özellik ortaya çıkıyorsa o zaman düzgünün buruşuğa baskın olduğunu söyleriz. Düzgün baskındır deriz. O zaman burada kullanılan düzgün büyük A küçük a büyük A küçük a, çıkarılan buruşuk ise küçük a küçük a şeklindedir deriz. Buna göre hangisi oluşmaz demiş. E, baskın ve buruşuktan buruşuk çıkabilir. Büyük A küçük a ile küçük a küçük a'yı alırız ve küçük a küçük a oluşabilir. Yine baskın, buruşuk, baskın çıkabilir. Ee, büyük A küçük A ile küçük a küçük a'yı ya da büyük A büyük A'yı aldığımızda burada büyük A küçük A çıkma olasılığı vardır. Ama küçük a küçük a ile küçük a küçük a'yı aldığımızda baskın karakter, yani iki çekinikten bir baskın karakter ne yapamayız biz? Elde edemeyiz. Cevap Ceyhan olacaktır.